Sizce bir Kürt sorunu var mı?
Şimdi Türkiye'de Kürt sorunu falan yok. Neden? Bunu da söylemek lazım. Bugün okullarımıza gittiğimizde Kürt öğretmenlerimiz var. Mahalleye gittiğimizde Kürt memurlarımız var. S G K'ya gittiğimizde Kürt personellerimiz var. Hastanede var, postanede var. Siyasi partilerin hepsinin içinde Kürt kardeşlerimiz görev yapıyor. E, o partiye hizmet ediyor. E, Kürt sorunu varsa bunlar askere gidiyor, komutan oluyor, rütbeli oluyor.
Askere gidiyor. Veya her her alandan, her arazide, dilediği yerden e, dilediği gibi evini alabiliyor. Dilediği yerde yaşayabiliyor.
Alır çünkü bizim anayasamız var. Türkiye Cumhuriyeti içindeki yaşayan insanların hepsinin bağlı olduğu bir anayasa var. Zaten bizim siyasi partinin birkaçı anayasayı unuttuğu için bunlar başımıza geliyor. Bizim anayasamız var ya.
O zaman nerede bu sorun onu anlamadım ben.
Bana göre Kürt sorunu yok. Kürt sorunu adı altında bundan beslenen bazı unsurlar var. Kürt sorunu olmuş olsa biz bu kadar iç içe yaşayabilir miyiz?
Sizce bir Kürt sorunu var mı?
Şimdi